John Bevere, Onurun Ödülü. Bu ihmal edilmiş erdemde saklı duran gücün kilidini açmak. Üçüncü Bölüm. Eksiksiz Ödül. İsa hizmetinin başlarında Kefarnahum'a girdi ve orada bir Romalı yüzbaşıyla karşılaştı. Yüzbaşı çok acı çeken felçli uşağına şifa vermesi için İsa'ya yalvardı. İsa, "Gelip onu iyileştireceğim" dedi. Matta sekizinci bölüm yedinci ayet. Bunun üzerine yüzbaşı, "Ya Rab, evime girmene layık değilim" diye karşılık verdi. sekizinci ayet. Bir dakika, layık değil mi? Bu adam bir Romalı olarak konuştuğu İsrailli üzerinde egemendi. İsrail halkı Roma'nın boyunduruğu altındaydı. O halde bu Romalı yüzbaşı Yahudi bir marangoza neden evime girmene layık değilim diyor? Bu Amerikan Deniz Kuvvetleri mensubu bir albayın Iraklı bir tesisatçıya evine gelmeye layık değilim demesine benzer. Öyleyse bu yüzbaşının İsa'yı nasıl onurlandırdığını görüyor musunuz? Bakın, Romalı yüzbaşı bu marangozun gerçekte kim olduğunu biliyor. İsa'ya büyük önem atfediyor ve hak ettiği saygıyı gösteriyor. Asker konuşmasını şöyle sürdürür. Yeter ki bir söz söyle, uşağım iyileşir. Ben de buyruk altında bir adamım. Benim de buyruğumda askerlerim var. Birine git derim gider, ötekine gel derim gelir. Köleme şunu yap derim yapar. sekiz ve dokuzuncu ayetler. Öncelikle bu yüzbaşının konumu ya da rütbesini tartışalım. Bir Roma tümeni altı bin askerden oluşurdu. altı bin kişilik tümenin komutanına bağlı altmış yüzbaşı vardı. Ve her yüzbaşının emrinde yüz askerlik bir birlik vardı. İsa'ya askeri birlik içerisinde emirlerinin neden ve nasıl yerine getirileceğini açıklıyor. Askerlerinin saygısına ve itaatine sahipti çünkü tümen komutanının yetkisine boyun eğerek onu onurlandırıyordu. Tümen komutanları da daha üst bir yöneticinin Roma'dan aldığı yetkiye tabiydi. Esasen şunu söylüyordu. Yetkim var çünkü devletimin ve üstlerimin yetkisine saygı duyarak onları onurlandırıyorum. Böylece tüm yapmam gereken bir söz söylemek ve astlarım emirlerimi hemen yerine getirirler. Daha da sadeleştirmek gerekirse yetkim var çünkü yetki altındayım. Ön sözüne dikkat edin, ben de. Bu beyanına derhal İsa'yı dahil ettiğini görüyoruz. İsa'nın sahip olduğu yetkinin onun da yetki altında olmasından kaynaklandığını gördü.
Yan not. İsa müjde metinlerinde sıklıkla babasına bağımlı olduğunu beyan etti. Şaşırtıcı biçimde bu Romalı asker İsa'nın Tanrı'nın yetkisi altında olduğunu fark eder ve bu nedenle kendisinin ordudaki yetkisini kullandığı gibi İsa'nın da görünmez ruhsal alemdeki yetkisini kullandığını anlar. İşte bu sayede gereken tek şeyin basit bir buyruk vermesi olduğunu net olarak gördü. Böyle yaparsa hastalık ona boyun eğecekti. Yüzbaşının düşüncesine göre bu durum kendi aslarına verdiği emirleri yerine getirmelerinden farksızdı. İsa'nın verdiği karşılığa bakalım. İsa duyduğu bu sözlere hayran kaldı. Ardından gelenlere size doğrusunu söyleyeyim dedi. Ben İsrail'de böyle imanı olan birini görmedim. onuncu ayet. Ne söz ama! İsa bu Romalı yüzbaşının vaftizci Yahya'dan daha büyük imanı olduğunu ilan eder. Bunu bir düşünün. İsa vaftizci Yahya'yı İsrail'de gördü. Bunu daha ileri götürelim. Bu yüzbaşı İsa'nın annesi Meryem'den daha fazla imana sahipti. İsa bu adamın imanının İsrail'de otuz yıldan fazla zaman içinde karşılaştığı en büyük iman olduğunu ilan etti. Ve İsa asla abartmaz. İsa'nın sözünün anlamını idrak ediyor musunuz? Öz itibariyle en büyük iman ödülünü kazanan kişi İsrail'i işgal eden orduda yüzbaşı olan bir Romalı oldu. Ben imanlı biriyim ve umarım siz de öylesiniz. Çünkü iman olmadan Tanrı'yı hoşnut etmek olanaksızdır. İbraniler on birinci bölüm altıncı ayet. Kutsal yazılarda belirtildiği gibi iman haberi duymakla, duymak da Mesih'le ilgili sözün yayılmasıyla olur. Romalılar onuncu bölüm on yedinci ayet. Vaftizci Yahya'nın kutsal yazıları bu Romalı yüzbaşıdan kat be kat daha fazla duyduğuna bahse girebilirim. Ancak gene de yüzbaşının imanı daha büyüktü. İsa'nın annesi Meryem'in on ikilerin ve İsa'nın tanıdığı daha pek çok Yahudinin Tanrı sözünü bu Romalı yüzbaşıdan daha çok duyduğunu tahmin ederim. Ve muhtemelen haklıyım. Ancak yüzbaşının imanı hepsinden daha büyüktü. Onun imanını bu kadar büyük yapan şey neydi? İsa'yı onurlandırması ve yetki altında olmayı anlamasının birleşimiydi. Luka on yedinci bölüm beş ila onuncu ayetler arasına baktığımızda imanı üreten unsur başlı başına Tanrı sözünü duymak değildir. Ayrıca onur ve yetkiye uyumla desteklenmelidir. Bu adam eksiksiz ödül aldı çünkü yetkiyi tanıyarak İsa'yı onurlandırdı. Yetkiye duyduğu hürmet yüreğindeki saygıyı ortaya çıkardı. Yani motivasyonu onurlandırmaktı.
Reddedilemeyecek bir kadın. Markos müjdesinin yedinci bölümünde Suriye Fenike ırkından bir kadının yardım istemek için İsa'ya geldiğini görüyoruz. Kutsal yazılarda kadının İsa'ya kızından cini kovması için yalvardığını okuyoruz. Burada İsa'nın kadının isteğine başta karşılık vermediği ve kadının ısrarını sürdürdüğü iması vardır. Muhtemelen İsa kadına bakmadı bile ama kadın istemeye devam etti. Kadın geri adım atmaz ve sonunda bir yanıt alır. İsa ona bırak, önce çocuklar doysunlar dedi. Çocukların ekmeğini alıp köpeklere atmak doğru değildir. yirmi yedinci ayet. Tamam, bu cümleyi neresinden tutarsanız tutun değişmiyor. İsa kadına köpek dedi. Kadın Amerikalı olmadığı için memnunum. Eğer öyle olsaydı İsa bayağı bir laf işitebilirdi. Örneğin şöyle bir serzeniş duyabilirdiniz. Ne? Sen bana köpek mi diyorsun? Sen nasıl bir hizmetkarsın? Bana ne cüretle böyle hakaret edebilirsin? Ben buraya yardım istemeye geldim ve gördüğüm muameleye bakın. Bu yaptığın ırkçılık, değil mi? Ben bir Fenikeliyim ama sen Yahudi olduğun için bana köpek demeye hakkın olduğunu düşünüyorsun. Bu bir rezalet. Orada öğrencilerinle birlikte oturuyor ve kızı için yakaran biçare bir kadını görmezden geliyorsun. Vaaz ettiğin bu meşhur sevgiye ne oldu? Aa, anlıyorum. Burada etkileyeceğin bir kalabalık yok. Sadece sen ve öğrencilerin var. Bu yüzden gerçek düşünceleriniz ortaya çıktı. Sen iki yüzlüsün. Yeter artık. Ben gidiyorum. Öfkeyle çıkıp gidecekti ve kızı asla iyileşmeyecekti. Oradan ödülsüz olarak ayrılacaktı. Ancak kadın böyle davranmadı. Aksine İsa'nın tanımına boyun eğdi ve kendisini ödüllendirilmeye hazırladı. Haklısın Rab, ama köpekler de sofranın altında çocukların ekmek kırıntılarını yer. İsa kadının bu sözü üzerine şöyle karşılık verdi. Bu sözden ötürü cin kızından çıktı, gidebilirsin. yirmi sekiz ve yirmi dokuzuncu ayetler. İsa'nın kadının imanına hayranlıkla gülümsediğini ve başını salladığını neredeyse gözümde canlandırabiliyorum. Bu kadın nasıl reddedilebilir? İsa kadına kızının cinden kurtulduğunu söyler ve kadın evine gittiğinde çocuğunu cinden özgürleşmiş halde bulur. Eğer pasif kalmış olsaydı ya da kolayca gücenseydi ödül umudunu tümüyle yitirecekti. İsa'nın kim olduğunu biliyordu ve hakarete uğramış ya da küçümsenmiş göründüğünde bile vazgeçmeyerek inatla onu onurlandırdı. Kararlı olması sayesinde eksiksiz ödüle kavuştu.
Bu muhteşem iman örneklerinin ikisinde de İbrahim'in antlaşmasının dışında kalan diğer uluslardan çıktığını not etmek ilginçtir. Bir yüzbaşı ve Kenanlı bir kadın imanlarıyla İsa'yı hayrete düşürdüler. Çağımızda kaybolmuş görünen ilkeleri anlıyorlardı. Çaresizliklerinin ortasında onur verdiler ve ikisi de eksiksiz ödül aldılar. Onur ilkesi. Müjde kitaplarını gözden geçirdiğinizde ödüllerini eksik ya da eksiksiz almış ve ödülsüz kalmış başkalarını görürsünüz. Bunların her biri onura ne kadar değer verdiklerini yansıtmaktadır. Bazıları açıkça onurlandırmakta zayıf kaldı. Diğerleri içtenlikle ya da bol bol onurlandırdılar ve gene bazıları İsa'ya düpedüz saygısızlık ettiler. Eğer pasajlarda onur unsuru açıkça görünmüyorsa bile kural ya da ilke gene de geçerlidir. Bu ruhsal bir yasadır. Çünkü Tanrı diyor ki, beni onurlandıranı ben de onurlandırırım. birinci Samuel ikinci bölüm otuzuncu ayet. Onur gökten bereket almak için başlıca anahtardır. Bu ayeti onur ilkesi olarak adlandırmayı seviyorum. Tanrı'yı onurlandıranlar onurlandırılacaktır. İşler tam olarak böyle yürür. İsa'yı onurlandıran herkes verdikleri onur oranında Tanrı'dan bereket aldılar. Bunu düşünün. Sadece bir uşak ve bir kız çocuğu iyileşmedi. Ama bugün hala onların seçimini ve imanını kutluyoruz. Bu ilke özellikle İsa'nın çarmıha gerilmesinden önce vurgulanır. İsa Beytanya'da cüzzamlı Simon'un evindeydi. Sofrada otururken bir kadın çok değerli, saf Hint sümbülü yağı bulunan bir kapla İsa'nın yanına geldi. Bu yağın fiyatı bir işçinin bir yılda kazandığı ücrete denkti. İsa'nın ayaklarını gözyaşlarıyla yıkayıp saçlarıyla kuruladıktan sonra kabı kırarak yağı İsa'nın başına döktü. Onu cömertçe meshederek İsa'yı onurlandırdı. Ancak oradaki herkes bu eylemi onaylamadı. Bazıları buna kızdılar. Birbirlerine bu yağ niçin böyle boş yere harcandı? üç yüz dinardan fazlaya satılabilir, parası yoksullara verilebilirdi diyerek kadını azarlamaya başladılar. Markos on dördüncü bölüm dördüncü ve beşinci ayetler. Bağlamın dışında yaptıkları yorum kulağa mantıklı ve hatta ince ruhlu gelir. Yoksulları düşünmek ne kadar Hristiyanca bir davranış. Ancak daha büyük resmi gözden kaçırdılar. O an önemli bir andı. Göğün ve yerin Tanrısını onurlandırmak için oğlu İsa'yı onurlandırma fırsatı ortaya çıkmıştı. Efendinin onları nasıl azarladığını dinleyelim.
Kadını rahat bırakın dedi İsa. Neden üzüyorsunuz onu? Benim için güzel bir şey yaptı. Yoksullar her zaman aranızdadır. Dilediğiniz anda onlara yardım edebilirsiniz. Ama ben her zaman aranızda olmayacağım. Kadın elinden geleni yaptı. Beni gömülmeye hazırlamak üzere daha şimdiden bedenimi yağladı. Size doğrusunu söyleyeyim. Müjde dünyanın neresinde duyurulursa bu kadının yaptığı da onun anılması için anlatılacak. Markos on dördüncü bölüm altıncı ve dokuzuncu ayetler arası. Vay canına! Kadını nasıl övdüğünü duyuyor musunuz? Birçok kişi İsa'nın günlerinde büyük şeyler yaptı. Ama hiçbiri bu şekilde ya da bu derece onurlandırılmadı. İsa kadının verdiği onurun müjdenin ulaştığı her yerde sadece o çağda değil ama kuşaklar boyunca anılacağını bildirdi. Kadının isteği efendiyi onurlandırmaktı. Ama onu yağla meshettiği zaman efendi tarafından onurlandırılmaya hak kazandı. Onur ilkesi her zaman çalışır, her zaman geçerli kalır. Tanrı diyor ki, beni onurlandıranı ben de onurlandırırım. Ama beni saymayan küçük düşürülecek. birinci Samuel ikinci bölüm otuzuncu ayet, Tanrı'yı onurlandırmayanların küçük düşürüleceğine dikkat edin. Buradaki küçük düşürülecek ifadesi bir kimsenin dikkate alınmaya ya da saygı görmeye layık olmadığı anlamındadır. Yani Tanrı onu onurlandırmayanları dikkate almaz. Bunun çağrıştırdığı şey, Tanrı'nın böylelerinin ihtiyaçlarına ve dualarına kayıtsız kalacağıdır. İsa'nın ne dediğine bakalım. Beni kabul eden de beni göndereni kabul etmiş olur. Yuhanna on üçüncü bölüm yirminci ayet. Burada bir kimseyi kabul etmek, onu onurlandırmak demektir. Yani İsa aslında şöyle der. Beni onurlandıran da beni göndereni onurlandırmış olur. İşte bu yüzden şunu açıkça ifade eder. Oğlu onurlandırmayan, onu gönderen babayı da onurlandırmaz. Yuhanna beşinci bölüm yirmi üçüncü ayet. İsa'yı onurlandıranlar esasen bilmeden babayı onurlandırıyorlardı. İsa şöyle dedi. İnsanlardan övgü kabul etmiyorum. Yuhanna beşinci bölüm kırk birinci ayet. Yüreğinde ve düşüncesinde tüm övgü babaya gidiyordu. Henüz yüceltilmemişti. Ancak yüceltildiği zaman baba tarafından oğul hakkında şu beyanlar ilan edildi. Tanrı'nın bütün melekleri ona tapınsın. İbraniler birinci bölüm altıncı ayet. Ve ey Tanrı, tahtın sonsuzluklar boyunca kalıcıdır. Egemenliğinin asası adalet asasıdır. İbraniler birinci bölüm sekizinci ayet. Ayrıca Filipililer ikinci bölüm sekiz ve onuncu ayetler arasına bakınız.
Oğul yüceltildiğinde tıpkı baba gibi ona da tapınılır. Ancak İsa yeryüzünde yürürken insanoğlu olarak yaşadı ve hizmet etti. Filipililer ikinci bölüm altı ve yedinci ayetlerde şöyle okuyoruz. Mesih, Tanrı özüne sahip olduğu halde Tanrı'ya eşitliği sımsıkı sarılacak bir hak saymadı. Ama kul özünü alıp insan benzeyişinde doğarak ululuğunu bir yana bıraktı. Böylece kul özüne sahip bir insan olarak yaşarken ona verilen tüm onuru yüreğinde babaya aktardı. Bu yüzden iyileştirdiği insanlara sürekli şuna benzer sözler söyledi. Sakın kimseye bir şey söyleme. Git kahine görün ve cüzzamdan temizlendiğini herkese kanıtlamak için Musa'nın buyurduğu sunuyu sun. Matta sekizinci bölüm dördüncü ayet. Ve yine şöyle okuyoruz. İsa sakın kimse bunu bilmesin diyerek onları sıkı sıkı uyardı. Matta dokuzuncu bölüm otuzuncu ayet. Buna benzer referanslar müjde metinleri boyunca görülmektedir. İnsanlar arasında yaşadığı süre boyunca İsa yeryüzünün babayla bağlantısıydı. Bu nedenle babayı onurlandırmanın somut yolu onun oğluna gösterilen davranışlardı. İşte bu nedenle pahalı yağıyla oğul İsa'yı onurlandıran isimsiz kadın azarlanmaz. Onu onurlandıranları asla azarlamadı. Aksine babayla bağlantı kurdukları için onları övdü. İsa'nın onurlandırılmayı aramadığını ama insanlara onur ilkesini öğrettiğini anlayın. Onur akışı. Çarmıha gerildiği hafta İsa aralarından ayrıldıktan sonra hizmetinin nasıl devam edeceği hakkında şu çarpıcı beyanda bulundu. Size şunu söyleyeyim. Rabbin adıyla gelene övgüler olsun diyeceğiniz zamana dek beni bir daha görmeyeceksiniz. Luka on üçüncü bölüm otuz beşinci ayet. Diğer bir deyişle Rabbin adıyla gelene övgüler olsun diyerek size gönderdiklerimi tanıyana dek beni bir daha görmeyeceksiniz. Ya da gene bir diğer ifadeyle benim adımla gönderdiklerimi onurlandırana dek beni bir daha görmeyecek ya da idrak etmeyeceksiniz. Durup bunun üzerinde düşünün. İsa onun gönderdiklerini onurlandırdığımız zaman kendisini göstereceğini söyledi. Neden? İsa başka ayetlerde bunun yanıtını verir. Bu beyanlardan biri, size doğrusunu söyleyeyim. Benim gönderdiğim herhangi bir kimseyi kabul eden, onurlandıran, beni kabul etmiş, onurlandırmış olur. Beni kabul eden, onurlandıran da beni göndereni kabul etmiş, onurlandırmış olur. Yuhanna on üçüncü bölüm yirminci ayet.
Bunun ışığında İsa'nın onur ilkesini gündelik hayata uyarlamakla ilgili ne söylediğini dinleyin. Sizi kabul eden beni kabul etmiş olur. Beni kabul eden de beni göndereni kabul etmiş olur. Bir peygamberi peygamber olduğu için kabul eden, peygambere yaraşan bir ödül alacaktır. Doğru birini doğru olduğu için kabul eden, doğru kişiye yaraşan bir ödül alacaktır. Bu sıradan kişilerden birine öğrencim olduğu için bir bardak soğuk su bile veren, size doğrusunu söyleyeyim, ödülsüz kalmayacaktır. Matta onuncu bölüm kırkıncı ve kırk ikinci ayetler arası. Anlamı değiştirmeksizin bu ayetlerde geçen her bir kabul etmek ifadesini onurlandırmakla değiştirmeme izin verin. Sizi onurlandıran beni onurlandırmış olur. Beni onurlandıran da beni göndereni onurlandırmış olur. Bir peygamberi peygamber olduğu için onurlandıran, peygambere yaraşan bir ödül alacaktır. Doğru birini doğru olduğu için onurlandıran, doğru kişiye yaraşan bir ödül alacaktır. Bu sıradan kişilerden birini öğrencim olduğu için bir bardak soğuk suyla onurlandıran, size doğrusunu söyleyeyim, ödülsüz kalmayacaktır. Düzgün bir referans çerçevesi elde etmek için bu ayetlerde ele alınması gereken başlıca iki nokta vardır. Birincisi, Tanrı'nın egemenliğinde bir yetki hiyerarşisi bulunur. En tepede baba vardır ve ondan sonra babanın gönderdiği ve tüm yetkiyi verdiği İsa gelir. İsa dirilişinden sonra şunu söyledi: Gökte ve yeryüzünde bütün yetki bana verildi. Matta yirmi sekizinci bölüm on sekizinci ayet. O kilisenin başıdır ve ona düşman olan her varlığın ayakları altına serilmesiyle birlikte egemenliği babasına teslim edeceği gün gelecektir. birinci Korintliler on beşinci bölüm yirmi dört ve yirmi altıncı ayetler arası. Bu krallık yetki hiyerarşisinde daha sonra peygamber gelir. Unutmayın, İsa elinde yeni antlaşma metinleri bulunmayan bir halka hitap ediyordu. Kullandığımız terimlere ve yollarımıza aşina değillerdi. Bu nedenle İsa onların aşina olduğu terimlerle konuştu. Eski antlaşma peygamberleri Rabbin sözcüleri olarak görev yaptılar. Çıkış dördüncü bölüm on altıncı ayet, yedinci bölüm birinci ayet. İbraniler birinci bölüm birinci ve ikinci ayet bunu net olarak ortaya koyar. Tanrı eski zamanlarda peygamberler aracılığıyla birçok kez çeşitli yollardan atalarımıza seslendi.
Bu son çağda da her şeye mirasçı kıldığı ve aracılığıyla evreni yarattığı kendi oğluyla bize seslenmiştir. Ve ölümden dirilip yücelere çıktığı zaman İsa'nın kimini elçi, kimini peygamber, kimini müjdeci, kimini önder ve öğretmen ataması bunu daha da vurgular. Efesliler dördüncü bölüm on birinci ayet. Eğer İsa günümüzde bizlere seslenseydi belki şuna benzer bir şey diyebilirdi. Bir elçiyi elçi olduğu için kabul eden elçiye yaraşan bir ödül alacaktır. Bir önderi önder olduğu için kabul eden öndere yaraşan bir ödül alacaktır. Aynı şey peygamberler, müjdeciler ya da öğretmenler için de geçerlidir. Matta onda İsa bir peygamberi ya da önderlik pozisyonundaki birini onurlandırmaktan doğru birini onurlandırmaya geçer ve sonra sıradan kişileri onurlandırmakla bitirir. Böyle yaparak aslında imanlıların ilişki kuracağı bütün kesimleri ve yetki dinamiklerini kapsamış olur. Yani üstümüzdeki yetkilileri, emsallerimizi ve son olarak emanetimiz altında olan ya da yetkilendirdiğimiz kişileri. Karşılaştığımız her insan bu üç kategoriden birine düşer. Bu bizi ikinci noktaya getirir. Eğer üstlerimizi onurlandırırsak ödül alırız. Eğer kendi düzeyimizdekileri, emsallerimizi onurlandırırsak ödül alırız. Ve son olarak emanetimiz ya da yetkimiz altındakileri onurlandırarak yine ödül alırız. Ayet yorumumuzu unutmayın. Benim adımla gönderdiklerimi onurlandırana dek beni bir daha görmeyeceksiniz. Eğer bunu Matta'daki ayetlerle eşleştirirsek bu üç kesimin her birinin gökten harika bir ödül taşıdığını keşfederiz. Ayrıca bu ödüller her zaman İsa'nın kimliği hakkında daha büyük vahiyler taşıyacaktır. Kitabın geri kalanı boyunca odağımız bu olacak.